Merhaba, ben Doktor İlter Denizoğlu. Ses terapisi farklı tekniklerle gerçekleştirilen davranışsal tedavi uygulamalarıdır. Ses kısıklıklarının tamamında aynı zamanda cerrahi veya ilaç tedavisi yapılıyor da olsa ses terapisinin farklı uygulamalarla yeri mutlaka bulunmaktadır. Ses terapisi bilimsel bilgi tabanında tesadüfi sonuçlara bağlı olmayan ve belli katmanlarda, belli basamaklarda gerçekleştirilen tıbbi tedavi uygulamalarıdır. Egesante Tıp Merkezi, olmadı bu tıbbi tedavi uygulamalarında keselim. Egesante Vokoloji Merkezi'nde yetkin kadromuzla tüm alanlarda ses kısıklıklarına yönelik tedavi ve teşhis çalışmalarımız devam ediyor.